Sizler aracılığıyla istiyorum. Tarım İl Müdürlüğü bu işi mutlaka sürdürmesi lazım üretim için. Mesela bize biber verdi. Yalnız bunu da bir yöntemleri yanlış. ÇKS'si olana değil de rastgele herkese yazdılar. Burada bir yanlışlık var. Ben zaten o yanlışı kendilerine de ilettim nasıl yanlış olduğunu. Ama Allah razı olsun, onların sayesinde biraz kırmızı biberimiz vardı. Para kazandık. Çünkü fideye para vermeyince fide fiyatları çok yüksek. Ondan sonra biraz da lahana verdiler. İkinci ekim denettiler bize. İşte yanındaki tarlada lahanam. İnşallah güzel bir lahana neticesi alacağız. İkinci ürün olarak yani buğdayı kaldırdık, ektik. Ben Tarım İl Müdürlüğü'nün bu desteklerinin devam etmesini istiyorum. Üretim için. Yoksa çiftçi bitiyor. Yani gübre fiyatlarına artık yaklaşılmıyor acaba. 2 yıl önce 100 liraya aldığımız gübre 2000 lira şu anda. İşte bir 10 bin tane lahana verdiler bize. Biz de buğdayın yerini sürdük, ikinci ekim olarak ektik. Allah nasip ederse işte bu 10. ayın sonuna doğru hasatını gerçekleştireceğiz. Gübre konusunu vermedi. Gübre de üre gübresi veriyor zaten ağırlıklı olarak lahanaya. Şimdi kelle bağlamaya başladıktan sonra ondan önce de zaten gübreyi kendimiz aldık verdik. Ama yani gübre tek başına maliyet değil, fide de kendi başına bir maliyet. Dolayısıyla bu konuda desteklemesi, bizi teşvik etmesi bence güzel şeyler. Yani Murat Şahin'e ve ekibine buradan teşekkür ediyorum yani. Yani büyük bir özveriyle büyük işler başardılar diye düşünüyorum. Vallahi biz artıramadık. Yani ben 40-50 bin kök sadece domates ekiyordum. Sırık domates yapıyordum. Şu anda yapamıyorum. Şöyle bir öneri sunmuştum ben sayın milletvekillerimize. Dedim ki bak ben 40-50 bin kök domates üretiyorum. Her gün 6-7 tane adam çalıştırıyorum ben. Yani köyden geliyorlar. Yani bu şeyden TYP'den şey veriyorlar, sosyal yardımlaşma çalışma şeyi var ya, toplum yararına çalışma projesi. Oradan çalıştırdığınız adamları alıyorsunuz, devlet dairesine veriyorsunuz dedim. Orada bir de dedim gidip müdürlerini tehdit ediyorlar dedim. Çalışmıyorlar. Onun yerine büyük çiftçilere, ya adam 30 bin domates ekiyorsa ben sana 5 tane adamının maaşını, sigortasını vereceğim, al götür çalıştır bana üret dese. Üret dese. Ben üretmez miyim? Üretirim. O 5 tane adam bana bayıla bayıla gelir sigortası yattığı için. Çünkü 7 ay sigortasını yatıracak. 2 ayda ben yatırırım, katkıda bulunurum, 9 ay adam çalışacak. Ve bu tarım işçisi de buna bayıla bayıla çalışır. Ha onu adam o vermeyecek bana. Ben kendi işçimi getireceğim. Her zaman düzenli çalışan işçilerimiz var. Ya ben mesela Mertek köyünde 11 yıldır, 12 yıldır çalıştığım işçilerim var. Aynı işçilerle 11 yıldır çalışıyorum. Şimdi bu adam işi öğrenmiş, şeyi öğrenmiş, yapması gerekeni öğrenmiş, hastalığını öğrenmiş. Bu insanları alıp bize destek çıkmalı. Adam pancar mı ekiyor? 100 dönüm pancar ekiyor. Abi buna 5 tane adam vereceksin. Diyeceksin sana 5 tane adam sokacağım pancarın içine 5 tane adamı bahardan güze kadar senin pancarın her şeyle ilgilenecek. Bak o zaman üretim oluyor mu? Üçüncüsü mesela makine konusunda. Ya şimdi Soğan ektik, soğanı sökecek makine yok. Şimdi almaya kalksam bir tane makine 60-70 bin lira. Ektiğim soğan 4 dönüm soğan. Yani yeni başlıyorum ya. Patates ekmişim, 5 dönümle başlamışım. Ya bir tane Tarım İl Müdürlüğü kendi bünyesine alıp bir tane soğan sökme, bir tane patates sökme makinesi alıp veya da böyle bu işi yapacak köylere vermek üzere almalı bir tane. Yani devlet bunları makine konusunda insanları desteklemeli. Artık makineleme tarı gelmiş. Bak ben lahana ektim. Şu tarafını pancar makinesine göre ayarladım. Pancar makinesine aralarını yapın dedim. Boruları kestim. Ama sonradan işçi getirdik, yaptırdık ama sonradan aklımıza geldi. Ya oraya bir aparat koysaydık biz bu boruları kesmeden pancar makinesiyle bunlar çapa yapabilirdik. Bunun çapasını ben işçiye yaptırmasam, makineyle yaptırsam, sökmesini soğanın makineyle söktürsem, makineyle çuvalasam benim şeyim giderim daha az olacak. Giderim az olunca kazancım daha çok olacak. Ben de pahalıya satmayacağım. Yani 90 liraya bıraktım işçiyi. Şu anda bir tane işçi 500 liraya çalışıyor abi, bayan işçi. Yani şimdi kaç kat artmış abi? Yaklaşık olarak 5-6 kat artmış. 5-6 kat artmış. Benim sebzem artmış mı? Yok. 5 liraya domates satılıyor köyde yani. 5 liraya domates satılıyor. Ne anladık? Zaten ben domatesi 3 liraya satıyordum 3 yıl önce. Yani şeyler, girdiler artınca senin şeyin artmıyor sebzen. Şeye yaz geldi mi devlet domatesin fiyatını düşüreceğiz, enflasyon düşer. Kardeşim domatesin fiyatına gelene kadar bisküvinin fiyatını düşür. Buraya gelirken bisküvit alıyorum. Baharın alıyordum 13 liraya. Diyorum gittim bir bisküvit alın bir paket. Dedi ki 64 liraya ayaklarımın altından toprak gitti. Ya bunun ham maddesi buğday. Sen buğdaya 1 lira fiyat vermişsin. 1 lira. Geçen sene 7500 liraya sattım buğdayı. Bu sene 8500 liraya satmışım. Ama enflasyona bakıyorsun, öbür girdilerde enflasyona bakıyorsun. Gübreye bakıyorsun, almış başını gidiyor. Yağmurlama borusuna bakıyorsun, almış gidiyor. Damlama borusuna bakıyorsun, başını almış gidiyor. Bir tane karpuz fidesi 15 liraya çıkmış, 11 lira, 12 liraya alındı, ekildi. Hadi bu yıl karpuz para etti, bir şey demiyorum ama etmeme ihtimali de vardı yani. Son olarak abi kimse reçberliğe heveslenmesin. Geçsinler şehirde asgari ücretli iş bulsunlar, çalışsınlar. Benim gibi emekliler de buralarda işte yetiştirebilirse yetiştirir, yetiştirmezse eğer yapacak da bir şey yok yani. Ben tavsiye etmiyorum yani. Bu şartlarda bu ülkede üretim yapmak suç yani. Bu şartlarda bu ülkede üretim yapamazsın yani. Sulama birliği suyunu vermez, kanallar temizlenmez, tamam mı? Kanallar temizletemedik. Ondan sonra yarıya kadar kanalları temizlediler. Ondan sonra da suyu yukarıdan bağladılar. Kanal temiz diye aşağı dönü tıkalı olduğu için geldi yeğenimin 10 dönüm pancarı hep çürüdü. Pancar işte sökülecek şimdi. Fiyat belirlendi mi? Belirlenmedi.
Oraya geldi mi gayemiz şimşek çakıp yağmur yağdırmak sen bakıyorsun ki gayemiz şimşek çakıyor, yağmur yağmıyor. Niye? Çünkü hep garibanın sırtına biniyoruz. Çiftçinin sırtına biniyorsun. Bugün olmuş pancar parası açıklanmamış bu ülkede, pancar parası. Avanslarımızı vermediler bizim avanslarımızı. Birinci avanslarımızı Haziran'da vermeleri gereken avansları Eylül'de şeyde verdiler. Temmuz'da verdiler. İşçiyi bayrama harçlıksız gönderdiler. Harçlıksız. Bunun mücadelesini verdim. Sayın Vekile söyledim. Şikayet ediyoruz. Ama bir tane benden de bir yere varmıyor. Çünkü bu ülkede sosyal toplum yok. Pancar kooperatifi yok. Zirai odaları yok. Arıyorsun adam ya şöyle bir mücadele edeceğim. Diyor sen git ben senin arkandayım. Benim arkamda adama ihtiyacım yok. Benim yanımda olacak, saf tutacak çiftçilere ihtiyacımız yok ki mücadele edesin. Yok abi yani onun için bu ülkede yani özellikle Erzincan için söylüyorum. Belki büyük şehirlerde, diğer şehirlerde farklıdır. Abi kimse çok ekmeğe dikmeye heves etmesin. Eksin buğdayını serpsin. Yağmur yağarsa ne ala, yağmazsa da ne ala. Ondan sonra biraz kazancı olursa olur, olmazsa eyvallah desin gitsin. Uğraşmasın yani, yazık günah yani.